Merhaba arkadaşlar, bugün biz yapıyoruz anne.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar?
Küçük çeyiz.
Bugün küçük büyük oyun oynuyoruz.
Evet anne.
Bakın bu tabağı hazırladık biz. Küçük ve büyük meyveler, küçük ve büyük kefirimiz var. Bakalım kim kazanacak? Kazanan kişiye çok güzel bir sürpriz var. Ve kime ne çıkarsa hepsini yemeleri gerekiyor. Küçük çıkıyorsa birine onu bitirmesi gerekiyor.
Ben bunu yemem.
Hayır, yemem diye bir şey yok.
Ben bunu yemem. Yemem.
Ne çık ne çıkarsa hepsini bitirmeniz gerekiyor.
Ben bunu yiyeceğim.
Bitirmezseniz eksi puan alırsınız. Evet aşkım, birazdan koy bakalım buraya.
Tamam. Şimdi diye.
Şimdi değil.
Azıcık ısır.
Hadi bakalım. Başlıyoruz.
Ben
Tamam.
Merhaba arkadaşlar.
Biz haz- biz hazırız. Başlıyoruz.
Bugün yapıyoruz anne.
Ya Gökçe dedik ya.
<laughs> Az önce dediğimiz için şimdi başlıyoruz oyunumuza. Evet.
Bugün yapıyoruz biz.
Tıklayacağım.
Şimdi öncelikle ben bu tabağı aşağıya iniyor,
Gökçe yapma.
Anne bugün yap.
indiriyorum. Hangisini yiyeceğinizi tabaklarınıza bırakacağım. İki tane zarfımız var. Ve bu zarflarda büyük ve küçük yazıyor. Bakalım, ben karıştırıyorum.
Gözlerimi benimki verdi.
Ben hemen
Ben
Benimki de
hem
gözlerimizi kapatacağız.
pembe.
evet.
E sonra e, ne çıktı bakacağız. Sonra sen de gözlerimizi kapatıp e, bu, bunun üstüne koyacağım ben.
Evet. Evet, yiyeceksiniz.
Biz de ağlayacağız, yiyeceğiz, ağlayacağız, yiyeceğiz, ağlayacağız.
<laughs> Evet. Ağlamadan yiyin.
Hayır, oyunda ağlayacağım.
Tamam, hadi bakalım. Zarflarınız hazır. Gel bakalım, seç.
Oyunda yiyeceğim.
Tamam.
Oyunda ağlayacağım.
Tamam, hadi bakalım. Bu senin zarfın, bu senin zarfın. Ya da yok, gerçi bir, bir dakika.
Ben ya gözlerimizi kapatmadık.
Yok yok, tamam, gözlerinizi kapatın. Seçin bakalım.
Ben bunu.
Hadi bakalım, açın bakalım ne yazıyor. Büyük mü küçük mü çıkacak acaba? <gasps> Elif Asya sana büyük çıktı.
Yes.
Sana da
Küçük çıktı.
ya bana çek.
Ya şimdi bakalım ne yiyeceksiniz? Küçük ve büyük.
Ya benimkini ver.
Durun, meyvelerinizi koyacağım şimdi. Küçük
Anne ver.
Bana elma var.
ve büyük.
Ya ben bunu istemiyorum. <laughs> Ya anne ben bunu istedim.
Ama yemeniz gerekiyor.
Anne elma
Tamam, on, ona da geçeceğiz ama hurmaları yemeniz gerekiyor. Yoksa eksi puan. Kim yerse, kim yerse kazanacak.
Ben bunu yemeyeceğim dedim.
Bakayım kim yiyor. Tamam, birer ısırık da alabilirsiniz. Bak Gökçe kazandı.
Bir tane su alacağım.
Tamam, bir ısırık alabilirsin.
<laughs> Buradan alacağım.
Tamam. Tamam mı? Bakayım, ısırdın mı? Evet. Sen de ısırdın. Tamamdır. Bu oyunumuzu atlıyoruz. Hurmalar birer ısırık alındı. Kabul ediyorum.
Anne ver. Anne ver ver.
Evet. Kabul ediyorum.
Anne dedim ver ver.
Şimdi zarflarınıza geri koyun kağıtlarınızı. Zarflarınıza kağıtlarınızı geri koyun. Karıştırıp tekrar vereceğim size. Koy bakalım.
Aa benimki çok kötü olmuş anne.
Bir şey olmaz anneciğim. Hadi koy içerisine.
Ters ters.
Ters olduğu için öyle görünüyor. Koy bakalım.
Böyle.
Evet.
Ha böyle değil görünüyor.
Şimdi tekrar karıştırıp size vereceğim. Gözlerinizi kapatın.
Kapat gözlerini.
Karıştır, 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 karıştır bakalım. Seçin bakalım.
Ben bunu.
Hadi bakalım açın. Ne çıkacak?
<gasps> Küçük çıktı. Elif Asya küçük çıktı sana.
Elma.
Büyük çıktı Gökçe. Büyük çıktı sana. Hadi bakalım. Şimdi sırada küçük çıktı elma. Büyük çıktı elma. Hadi bakalım yiyin elmalarınızı. Kim bitirecek? Oo. Elif Asya ikiniz de yediniz. Aferin size. Hem de hızlı hızlı getirdiniz. Allah'ım Allah'ım şişti ağızlar. <laughs> Hadi bakalım zarflarınızı tekrar koyun. Bu kızlar bir bir yeniyor ya. İkisi de hepsini yiyor. Kim kazanacak acaba? Acaba kim kazanacak? Koydun mu? Ver bakalım karıştıralım. Dur. Karıştır, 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 karıştır. Seçin. Hadi bakalım açın. Hah, bakayım. Aa, küçük çıktı.
Neme.
Evet, yine küçük çıktı. Gökçe sana büyük çıktı annem. Şimdi sıra bende. Ben vereceğim anneciğim. Büyük çıktı değil mi Gökçe'ye?
Ben ağlama.
Bakın şimdi büyük olan üzümü Gökçe'ye bırakıyorum. Bir dakika Elif Gökçe. Küçük olan üzümü Elif Asya'ya bırakıyorum. Yedi bile. Dur bir dur, Gökçe'nin ağzındakiler bitsin. Arkadaşlar biraz bekleyelim. Gökçe'nin ağzındaki bitsin, yoksa oyuna devam edemeyeceğiz. Oo! <laughs> Evet, ikisi de üzümlerini yedi. Hadi bakalım zarfları tekrar koyun, devam ediyoruz. Allah'ım bunlar böyle giderse berabere kalacaklar ya.
Anne ben koydum.
Yemeyeceğim diyen çıkmıyor. Gökçe koy bakalım.
Hayır bu benim. Koydum.
Bu senin mi? Onun elinde. Koy bakalım. Aferin sana.
Yüzden bana yapacaksın ya.
<laughs> Hadi bakalım ne çıkacak?
Yüzden yapan. Hmm.
Karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırıyorum.
Ne kadar ne kadar?
Ka- kapattı zaten. Kapat. Seçin bakalım.
Ben ya ben.
<laughs> Seç. <laughs> Küçük çıktı.
Ya yine mi anne? Ben ne böyle yapıyorum?
Annem ben yapmıyorum. Sen kendin seçtin. Büyük çıktı Gökçe'ye.
Anne bunu buraya koy, buraya koy abi.
Tamam bir saniye. Şimdi sırada hurmaları yediniz, üzümleri yediniz. Sırada havuç var.
Abi çiçek koy.
Gökçe Elif Asya'ya küçük çıktı. Gökçe'ye büyük çıktı. Kıt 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 yesinler bakalım. <laughs> Ay, bitirdiler bile. Hadi bakalım. Zarflarınıza koyun tekrardan. Koydunuz mu? Tamam. Şimdi tekrar karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Seçin bakalım.
Ben bunu anne küçük kalmadı değil mi?
Efendim?
Küçük.
<laughs> Bak bakalım ne çıkacak. Küçük çıktı.
Ne?
<laughs> Yine küçük çıktı. Gökçe seninki büyük. Gökçe'ye yine büyük çıktı. Gökçe'nin karnı davul gibi olacak şimdi ya. Ne yapacağız? Şimdi büyük çıktığına göre hemen küçük olan hurmayı Elif Asya'nın tabağına koyalım tabağına. Büyük olan hurmayı Gökçe'nin tabağına. Ama niye ağlıyorsun şimdi? Gel burada ağla bari. Gel. Görmüyor arkadaşlar seni.
Ama böyle olmaz ki aşkım. Sen kendin seçiyorsun. Kendin seçiyorsun. Tamam tamam hadi. Hurmayı da ye. Bir dahaki sefere sana büyük çıkar belki, olur mu? Hadi bakalım. Hem hurmanı ye hem de... Tamam, koyacak, zarfa koyacak bebeğim, elinde kağıdı. Hadi hurmalarınızı yiyin. Elif Asya içinde bir şey yok onun. Gel koy anne.
Benim kaldım bu.
Ama bunun içinde. Tamam.
Hayır, ben küstüm.
Tamam, bir dahaki sefere sana büyük çıkar belki, tamam mı? Hadi getir. Zarfı getir. Gökçe getir sen de.
Sakın bunun içine koy. Büyük olanı. Bunun, bunun içine koy.
Tamam.
Büyük olanı bunun içine koy.
Tamam, bunun içine koyarız. Evet. Hı. Hadi bakalım hurmaları da bitirsinler. Daha Gökçe'nin ağzında <laughs> havuç mu var hala? Oo, hadi havucu bitir de artık hurma yiyeceğiz. Hadi bakalım hurma yiyeceğiz, hurma. Hadi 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 hızlı hızlı hızlı.
Tamam yedim.
Ne yedin?
Tamam yedim.
Yedin mi? Elif Asya bitirdi. Gökçe'de sıra. Hadi. Galiba Gökçe eksi puan alacak gibi duruyor. Gökçe her an kaybedebilir oyunu. Yutamadı çünkü hala, bakın. <laughs> Nereye gidiyorsun? Daha hurmayı yiyecek ya.
Kalbimi olsun.
O ne?
Kalem.
Kalem mi? <laughs> Hadi bakalım Gökçe hızlı ye. Bekleyelim arkadaşlar. Gökçe yesin, hurmasına geçecek. Ne o?
Eski.
Evet. Eski mi attın? Eksi o, eksi. <laughs> Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Gökçe çok yavaşladı. Galiba karnı şişti. <laughs> Çok mu şişti karnın?
Bakın.
Az kaldı, bitiriyor.
Ben de
Tamam, biz bekliyoruz yavaş anneciğim. Yedin mi?
iki.
Oo, <laughs> ağzındaki bitti. <laughs> Ama bayağı çok zorlandı. Sırada hurma var Gökçe. <laughs> Gökçe buraya gel. Allah'ım bu <laughs> bu büyüklük ne ya? Bu kız kocaman olmuş ya. <laughs> Hadi gel. Ne oldu? Sen bitirdin değil mi hurmanı? Sen hala yutamadın mı? Hadi hadi oturun bakalım. Oturun oturun. Hadi Gökçe sen de hurmanı...
Ben de bitirmedi.
Evet sen de hurmanı ye. Abla da yiyor zaten.
Az kaldı.
Yavaş ya anne, sıra sıra ye. Hepsini ağzına niye sokuyorsun?
İnsanlar.
Tamam, yavaş yiyecek. Gökçe'nin yanağında bir dünya oluştu bakın. Gel bir bakayım, yanağını göster.
Oraya görme.
Yanağını göster. <laughs> Hadi bakalım çabuk bitirin. Bitirip geliyoruz.
Yine mi merhaba arkadaşlar?
Hayır arkadaşlar, benimki bitti de.
Arkadaşlar benimki bitti.
Gökçe sen neredesin?
Ben buradayım.
Hadi bitirdin mi? Ağzını göster arkadaşlara.
Hadi hadi.
Oo arkadaşlar bunun ikisi de bitirmiş hurmalarını.
Bakın bakın ne yapıyor.
Şimdi tekrardan seçtiriyoruz.
Arkadaşlar bakın.
<laughs> Yapma öyle. Bir, gözler gözler gözler. Kapansın gözler, kapansın gözler. Seçin bakalım.
Hadi bunu koydum.
Bilmiyorum.
Hayır bunu.
Hayır annem önce bunu elledin, olmaz. Ver Gökçe'ye onu.
Ama gündür gündür.
Hadi bakalım. Haksızlık olmasın. <gasps> Elif Asya büyük çıktı. <laughs> Büyük çıktı. Gökçe sana. Göster arkadaşlara. Küçük çıktı anneciğim sana. Tamam yeter, karnın şişti zaten. Sen küçük ya artık. Hadi bakalım.
Ben bunu istiyorum.
Ya gelecek ya.
Tamam. Zaten bir sonraki sefere tekrar oynayacağız.
İki de, iki de.
Armut büyük Elif Asya'nın, küçük armut Gökçe'nin. Hadi bakalım. Kıt kıt kıt. Yiyin bakalım.
Tutma.
Durdurmayacağım anneciğim.
Arkadaşlar bakar mısın? Bu benim sihirli.
Arkadaşlar bunun... O Gökçe'yi gördünüz mü? Gökçe hepsini ağzına attı yine. <laughs> Elif Asya yavaş yavaş ye. Senin çok büyük çünkü hepsini sokamazsın ağzına, tamam mı? Küçük küçük ye, daha hızlı biter. Hadi zarflarınıza koyun geri. Son bir yiyeceğimiz kaldı. Bakalım onu kim yiyecek?
Hayır.
Sürpriz. Hadi bakalım. Bu son yiyeceği ikiniz de çok seviyorsunuz. Arkadaşlar acaba ne? Acaba son yiyecek ne? Bakalım kim kazanacak?
Anne bunu da götür. Bunu da götür.
Tamam bir dakika bakalım, bekle. Kim seçecek bakalım? Önce ağzınızdakiler mi bitsin? Sonra gözünüzü kapatın.
Prenses Elif Asya.
Hı?
Prenses Elif Asya.
Prenses Elif Asya mı bitirecek? On kazanacak oyunu. Belki Gökçe kazanır. Prenses Gökçe. Değil mi? Kazanmak istemiyor musun? Neden?
Aa,
Ağzındaki biter annem birazdan. Hadi yavaş yavaş ye. Hadi tabaklarınız geliyor. Yeni yiyeceklerimiz gelecek. Hadi yiyin.
Benimki bitti.
Aa, bitirdi Gökçe. Hadi sıra... <laughs> Sırada Elif Asya var. Elif Asya bakayım daha çok mu var armutun?
Bir şey olmaz, onu yemiyorum.
Dur buraya tabağına bırak o zaman.
Hayır, tabağa bir şey yapmayacağım.
Yok tabağa başka bir şey koyacağız.
Ama abla bilemedim.
Hadi bakalım gözler gözler kapansın. Ben karıştırıyorum. Karıştır karıştır karıştır. Seçin bakalım.
Ben, ben bunlardım.
Bunu.
Aferin size. Al bakalım ne çıkacak?
Ben bunu.
Olmaz mı?
Bunu.
Büyük çıktı.
Yine yine yine.
Ya bana
Kü- küçük çıktı. Arkadaşlar bakın şimdi.
bana bana yine küçük çıktı.
Evet anneciğim küçük seçtin sen.
Ben büyük küçüktüm. Ben büyüküm baksana. Ben içtim gibi.
Hatta ben daha büyük.
Evet ikiniz de büyüdünüz ama bu bir oyun. O yüzden hangimize ne çıkarsa onu kabul edeceğiz. Kocaman oldu bu kızlar. Evet şimdi hazır mısınız?
Hadi.
Yeni yiyeceğinizi veriyorum. Ama bu bir yiyecek değil, bu bir içecek. Gökçe, küçük olan senin. Bak, bekle ablanınkini de koyacağım.
Ama götünkini koydun. Götünkini koydun.
Bekle. Ablanınki geliyor. Büyük olan da Elif Asya'nın. Bakın gösterelim bakalım. Bakın arkadaşlar. Gökçe'ninki küçük, Elif Asya'nınki büyük. Gökçe bana bak.
Evet. Bakın içiyorlar.
Böyle yaptım.
Fotoğraf çektim.
Bakayım.
Göremezsin.
Bakacağım.
Göremezsin. Gösteremem ki videodayım.
Hı.
Hadi geç otur bakalım.
Kapanık mı?
Arkadaşlar büyük. Büyük Elif Asya'ya çıktığı için o büyük olan bardakta içiyor. Küçük de Gökçe'ye çıktığı için küçük olan bardakta içiyor. Ama Gökçe yine kafasına dikti bu kız. Bu kız bitirdi mi yoksa?
Bitirmedim.
Bitirmedin mi?
Güzel.
Çok mu güzel? Kim kazanacak? Hmm, bakayım.
Ben de candım.
Sen mi kazandın? Bakayım. Arkadaşlar gerçekten bitirmiş. Bitirmiş. Elif Asya sen? Daha çok var ve senin armutun öyle duruyor. <laughs> Daha armutunu yiyeceksin sen. Galiba aslında Gökçe kazandı bu oyunu ama. Ee, ikisi de mi kazandı desek acaba?
Ama bunu bitirmedim.
Hmm.
Bunu da bitiremedim. Bunu da bitiremedim.
Evet ama Gökçe kazandı değil mi anneciğim? Doğru arkadaşlar, Gökçe her şeyi yedi. Şu an sığınamıyor. <laughs> Şu an karnı o kadar davul gibi şişti ki. Yani nasıl nasıl hareket edecek bilemiyor. <laughs> Arkadaşlar şimdi gel Gökçe. <laughs> Gökçe gel buraya. Gel buraya aşkım. Şimdi gel yerine otur. Yerine otur, arkadaşlara bir şey söyleyeceğiz. Gel. Arkadaşlar bu oyunu Gökçe kazandığı için ona küçük bir hediye veriyoruz. Ve bu, bu hediyeyi ikisini de vereceğiz. Ama bir tatlı bir hediyemiz daha var.
Hayır. Ben kazanamadım.
Onu sen kazanamadın. Evet, o zaman sana vermeyelim. Bu hediyeyi Gökçe'ye veriyoruz. Bakın. Dudakları için. Ay, kapağı bende kaldı. <laughs> Ve bir hediyemiz daha var Gökçe'ye. <laughs> Gökçe'ye bir hediyemiz daha var. Bir. Önce ağzını sil anneciğim. <laughs> Ağzın pis. Kız ağzın pis. Arkadaşlar bir hediyemiz daha var. Bakın. Gökçe bu oyunu kazandığı için tatlıyı kazandı. Ama tatlıyı yiyecek yeri kalmadığı için bunu artık yarın yiyecek. Değil mi annem? Şişti çünkü karnı. Ama tabii ki Elif Asya'ya da mı izin verelim? Ne yapalım ya? Elif Asya da mı yesin? Tamam gel hadi gel, ağlama gel. Sen de birlikte onunla yersin, tamam mı? Tamam mı anneciğim? Evet arkadaşlar, bu iki kız çok güzel bir oyun oynadı ve Elif Asya hala yiyeceklerini tamamlamaya <laughs> çalışıyor. Biz oyunumuzda çok eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Ben eğlendim.
Sen çok eğlendin değil mi?
Çiçi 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 çiçi.
Çuçu var mı? <laughs> Gel buraya. Arkadaşlara bay bay yapacağız.
Arkadaşlar ya bu çiçi şarkısını aç, sonra çiçi şarkısını yapayım, sonra kapatayım.
Tamam, öncelikle bay bay yapalım. Ondan sonra Çuçuva şarkısını ekleyelim. Tamam mı anneciğim? Videonun sonuna. Hadi arkadaşlar. Görüşmek üzere bir sonraki oyunumuzda. Bay bay.
Görüşürüz. Bye bye.
Beş. Ağzınız çok pis, kusura bakmayın. Bay bay.
Ana abla bak. Ana abla içmedi.
Görüşürüz.
Ana abla, ana ama abla içmedi.
Görüşürüz. Ablan hala yemek derdinde. <laughs> Bitirebilirse inşallah. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.
Görüşürüz.
Görmüyorlar. Bay bay.
Arkadaşlar çiçi şarkısını yapacağız. Hadi yapayım. Çiçi.
Çiçiva. Çiçiva.
Gökçe burada dur annem.
Çiçiva. Çiçiva. Annem bu da yapmıyor. İnsan dönersin.
Nasıl döneceğim ya?
Çiçiva. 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 Selam.
Kıyamet.
Yumruk yap. Çiçiva. Va va. Va çiçiva. Va va. Selam. Çiçiva. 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 Va va. Selam. Kolay aç. Yumruk yap.
Ne oldu? Gördün mü ablayı?
Daddy.
Evet, bay bay yap bir de.
Tamam. Çiçiva va va. Çiva çiva. Çiva.
<laughs> Ne oldu?
Selam.
<laughs> Delirdin ha. Baş geriye.